Bugün hep birlikte insan potansiyelinin sınırlarını zorlayan, son yılların en heyecan verici konularından birine dalıyoruz. Biyolojik korsanlık ya da namı diğer biohacking. Biliyorum, kulağa bilim kurgu gibi gelebilir ama aslında bu sıradan bir heves değil. Kendi biyolojimizin ustası olmak ve en yüksek performansa ulaşmak için bilinçli adımlar atmak demek. Peki neden bu kadar popüler oldu? Çünkü hepimiz daha iyi hissetmek, daha keskin düşünmek, daha enerjik olmak ve en önemlisi daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek istiyoruz. Aslında biyolojik korsanlık fikri yeni değil. Antik çağlardan beri insanlar, bitkisel ilaçlar, özel diyetler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle kendilerini optimize etmeye çalıştılar. Ayurveda'dan geleneksel Çin tıbbına, oruçtan nefes egzersizlerine kadar atalarımız da bir nevi kendi biyolojilerini hacklemeye çalışıyordu. Günümüzde ise bu eski bilgelik, modern bilimin, teknolojinin ve araştırmaların ışığında yepyeni bir boyuta ulaştı. Artık vücudumuzun ve zihnimizin işleyişini hücresel düzeyde anlıyor, genetik mirasımızı inceliyor ve bu bilgilerle kişiselleştirilmiş stratejiler geliştiriyoruz. Peki bir biohacker'ın araç kutusunda neler var? Gelin birlikte son teknoloji stratejilere bir göz atalım. İlk olarak nutrigenomik ve kişiselleştirilmiş diyetler. Kalori saymaktan çok daha fazlası bu. Artık D N A'mız, yaşam tarzımız ve hedeflerimiz doğrultusunda hangi besinlerin bizim için en faydalı olduğunu, hangi vitamin ve minerallere daha çok ihtiyacımız olduğunu öğrenebiliyoruz. Bu, beslenmeyi hücresel düzeyde optimize etmek demek. Vücudunuzun tam olarak neye ihtiyacı olduğunu bilmek, size özel bir yakıt istasyonu kurmak gibi. Sonra gelelim uykuya. Çoğumuz uykuyu basite indirgiyoruz ama kaliteli uyku performansımızın temel taşı. Gelişmiş uyku optimizasyonu teknikleri, giyilebilir teknolojilerle uyku döngülerimizi takip etmekten, ışık maruziyetimizi yönetmeye, hatta beyin dalgası eşgüdümü ile daha dinlendirici bir uyku çekmeye kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Unutmayın, iyi bir uyku sadece dinlenmek değil, vücudunuzun kendini onarması, zihninizin bilgileri işlemesi ve ertesi güne hazırlanması için hayati önem taşır. Ve tabii ki bilişsel güçlendiriciler ve nootropikler. Beynimizi güçlendiren, odaklanmamızı artıran, hafızamızı keskinleştiren meşru yöntemleri konuşuyoruz. Ancak burada bir uyarıda bulunmak isterim. İnternetteki her iddiaya inanmayın. Bu alanda birçok abartı ve yanlış bilgi var. Önemli olan, bilimsel olarak kanıtlanmış güvenli ve etkili stratejilere odaklanmaktır.
Bazı nootropikler gerçekten faydalı olabilirken diğerleri sadece pazarlama hilesi olabilir. Araştırma yapmak ve gerekirse bir uzmana danışmak şart. Biohacking sadece performansı artırmakla kalmıyor, aynı zamanda sağlıklı ömrü uzatma, yani uzun ömür konusuna da ışık tutuyor. Hücresel gençleştirme teknikleri gibi konular, bilim dünyasının en heyecan verici başlıklarından. Senolitikler, yaşlanmış, işlevini yitirmiş hücreleri vücudumuzdan temizleyerek gençleşme potansiyeli sunuyor. Yeni ortaya çıkan yaşlanma karşıtı tedaviler, her geçen gün daha da umut verici hale geliyor. Mitokondriyal optimizasyon, hücrelerimizin enerji santralleri olan mitokondrileri daha verimli hale getirerek hücrelerimizi daha uzun süre canlı ve enerjik tutmak anlamına geliyor. Doğru beslenme, egzersiz ve bazı takviyelerle mitokondrilerinizi adeta bir süper kahraman gibi çalıştırabilirsiniz. Peki ya genetik içgörüler ve CRISPR teknolojisi? Bu, biyolojik korsanlığın en ileri ve en tartışmalı alanlarından biri. Kendi genetik haritamızı okuyarak, kişisel risk faktörlerimizi, beslenme ihtiyaçlarımızı ve hatta spor potansiyelimizi anlamak mümkün. CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileri ise gelecekte genetik hastalıkları tedavi etme veya insan potansiyelini artırma konusunda inanılmaz kapılar açabilir. Ancak burada tasarımcı insanlar gibi etik ikilemler ve büyük sorumluluklar ortaya çıkıyor. Bu sadece bilimsel bir gelişme değil, aynı zamanda toplumsal bir tartışma konusu. Gelecekte insan potansiyelini nasıl şekillendireceğiz? Biohacking'in etik ikilemleri ve toplumsal etkisi göz ardı edilemez. Erişilebilirlik ve eşitlik gibi sorular çok önemli. Biohacking yeni bir sınıf ayrımı yaratacak mı? Sadece zenginlerin ulaşabileceği bir ayrıcalık mı olacak? Yoksa herkes için erişilebilir mi kalacak? Gizlilik ve veri güvenliği de büyük bir endişe kaynağı. Her biyolojik ölçümümüzün, genetik verimizin, sağlık verimizin takibi, kişisel mahremiyetimiz açısından ne anlama geliyor? Bu veriler kimin eline geçecek ve nasıl kullanılacak? Düzenleyici zorluklar da cabası. Geliştirme ile terapi arasındaki belirsiz çizgiler, hangi uygulamaların tıbbi tedavi, hangilerinin sadece yaşam kalitesini artırıcı bir hack olduğu konusunda netlik gerektiriyor. Bu alandaki düzenlemeler henüz yeterince gelişmiş değil ve bu da hem fırsatları hem de riskleri beraberinde getiriyor. Peki, kendi biohacking yolculuğunuza nasıl başlayacaksınız? Akıllı, güvenli ve sürdürülebilir bir şekilde ilerlemek için bazı ipuçları, küçükten başlayın. Yeni başlayanlar için uygulanabilir adımlar atmak çok önemli. Örneğin, uyku düzeninizi iyileştirmek, daha fazla su içmek veya düzenli yürüyüşler yapmak gibi temel alışkanlıklara odaklanın.
Büyük değişiklikler yerine küçük, tutarlı adımlar atmak daha sürdürülebilir başarı sağlar. Eleştirel düşünme ve kanıta dayalı yaklaşımlar şart. İnternetteki yanlış bilgilerden ve tehlikeli eğilimlerden kaçınmak için her zaman bilimsel kanıtları arayın. Bir iddia kulağa çok iyi geliyorsa muhtemelen öyledir. Bilime güvenin, aceleci kararlar vermeyin. Unutmayın, herkesin biyolojisi farklıdır. Kişiselleştirilmiş yollar çok önemli. Bireysel değişkenliğinizi ve genetik yapınızı göz önünde bulundurun. Bir başkası için işe yarayan bir şey sizin için yaramayabilir. Gerekirse bir doktordan, diyetisyenden veya biyolojik korsanlık konusunda uzmanlaşmış bir profesyonelden rehberlik alın. Kendi kendinize denemek yerine doğru bilgi ve profesyonel destekle ilerlemek hem güvenliğinizi sağlar hem de en iyi sonuçları almanıza yardımcı olur. Biohacking, kendi vücudunuzu ve zihninizi daha iyi anlamak, potansiyelinizi açığa çıkarmak ve daha sağlıklı, daha enerjik bir yaşam sürmek için güçlü bir araçtır. Ancak her güçlü araç gibi akıllıca ve sorumlu bir şekilde kullanılması gerekir. Bu heyecan verici yolculukta bana katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler kendi potansiyelinizi keşfetmeniz için size ilham vermiştir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve enerjik kalın.